Ay çok eğlenceliymiş bunu kullanmak.
Alışınca daha da çok seveceksin Gümüş abla.
İnşallah. Ay şuna bak.
Oo, kolay gelsin Gümüş Hanım.
Gel gel. Gel.
Yeni mi bu?
Bugün geldi.
Vay be. E bakıyorum işleri iyice büyütüyorsun. Vay be. Diğerlerine göre bayağı da afilli ha.
Elektronik bu. Ay çok güzelmiş ya. Çok da pahalı ha.
E nasıl aldın peki?
Engin'in sayesinde.
Ha.
Senet yaptık. Çalışıp ödeyeceğiz artık Pınar.
Ha. Şu Engin'le de bir tanışamadım ya.
Tanışırsın tanışırsın. Ay sağ olsun bana o kadar yardım ediyor ki.
Ee, Sayın İş Hanım'a vaktinizi alacağım ama gelinlikçi bizi bekliyor.
Ee, Pınar Hanım vaktimizi aldınız ama geç bile kaldınız.
Kızım, anneme yakalandım.
Yalan.
Ay bir de ağzımdan kaçırdım gelinlikçiye gidiyorum diye. A vallahi takip bile etmiş olabilir beni.
Ben çok korkuyorum.
Niye?
İlki gibi olmasından.
Başka şeyler için söz veremem ama damadımızın düğünden kaçmayacağı kesin.
Göreceğiz bakalım.
Kesin, kesin.
İnanmıyorum ya. Ne adamsın. Şimdi Tarık Efendi'nin yüzünü görmek vardı.
Bence de.
Ya peki nereden aklına geldi?
Babam. Düşmanını iyi tanıyacaksın, aklından geçenleri iyi bileceksin ki o hareket etmeden etkisiz hale getirebilesin derdi. Baba sözünü dinlemenin faydaları işte.
Ee, senin zekanı da yabana atmamak lazım kaptan.
Affedersiniz Mehmet Bey. Gülsün Hanım geldiler. Buraya mı alayım?
Aa, evet Tülay'cığım, lütfen. Kaptan. Bak benim halamla konuşmam gerek, tamam mı?
Çok sıkıntılı bir durum. Nasıl anlatılır ki böyle bir şey?
Halam çok naif. Böyle bir şeyi kaldırması çok zor. Yani bu durum bir öğrenilirse ailem dağılır Onur. Buna izin veremem.
İyi de bunu açıklamaman da seni zor duruma sokuyor. Baksana Bahar faturayı sana kesti hemen.
Önemli değil. Ya bazen sevdiklerimizi korumak için gerçekleri saklamak en iyisidir.
Kolay gelsin kaptan.
Sağ ol.
Merhaba hala.
Merhaba Onur. Hayırdır Mehmet? Böyle apar topar bir şey mi oldu?
Hoş geldin. Oturmaz mısın halacığım?
Ne oldu Mehmetciğim ya? Bir şey mi var?
Halacığım, tatsız haberlerim var sana. Bunu önce benden duy istedim. Eniştemle şirket olarak yollarımızı ayırdık. Bunda da karar tamamıyla bana ait. Bak hala, söylemesi kolay değil. Aramızdaki anlaşmazlıklar sadece işle ilgili. Senin bunlara üzülmeni Ve bana kırılmanı istemiyorum.
Mehmetciğim, iyiyim ben, sen merak etme. Peki sorun ne? Ne yaptı?
Ya daha şimdiden bir sürü spekülasyonlar çıktı. Sen de duyacaksın. Ama inan bana önemli bir sorun olmasa böyle bir karar almazdım.
Tamam Mehmetciğim. Vazgeçtim. Nedenini bilmek istemiyorum. Gerçekten bilmek istemiyorum. Ben Tarık'ı da çok iyi tanıyorum, seni de çok iyi tanıyorum. Biliyorum önemli bir şey olmasaydı sen böyle bir karar almazdın. Peki babamın bundan haberi var mı?
Henüz yok.
İnanmıyorum. Ay çok güzel olmuş Gümüş.
Ya.
Vallahi çok yakışmış. Mehmet görünce bayılacak.
Ah.
Dön bakayım. Arkasına bakayım şunun. Çok güzel.
Başka modellerimiz de var. Denemek ister misiniz?
Aa tabii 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 hepsini.
Aa yok. Çok vaktimiz yok.
O ne demek canım?
E gitmem gerek Pınar. Bugün ilk işimi teslim edeceğim. Parasını da alacağım.
Oo sen çok para göz oldun ha.
Aa, aşk olsun be. Haftaya banka kredisinin ilk taksidi var.
Doğru tamam.
Daha bugün yaptığım senet var. Ya.
Doğru tamam. E hadi sen konuşacağına birkaç tane giy de birisine karar veririz.
Tamam.
Hadi. Ne kadar varsa getirin siz.
Hı hı.
Bunlar Ahmet Bey'e mi gidecek Şeref Hanım?
Hayır, çöpe. Hem hadi, çenen çalışacağına elin çalışsın. Daha Berk'in odasını hazırlayacağız.
Peki Şeref Hanım.
Ben Berk'in odasındayım. Bunları atınca oraya gel.
Peki.
Hoş geldiniz dedeciğim.
Bana sormadan neden böyle bir karar aldın öğrenmeye geldim.
Dede, yani böyle olması gerekti.
Ne demek böyle olması gerekti? Sen yıllardır birlikte çalıştığın damadımı kovuyorsun. Sonra da hiçbir şey demeden susmamı mı bekliyorsun?
Evet dede. Çünkü bu şirketi ben yönetiyorum. Üstelik bunu isteyen sendin. Dede, bak sadece bana güvenmeni istiyorum. Sen beni bu şirketin başına getirdiğinde bir bildiğin vardı değil mi? Bana güveniyordun. Peki şimdi neden güvenmiyorsun? Ben hala aynı Mehmet'im. Evet, aldığım çok ciddi bir karar, farkındayım. Ama gerçekten böyle olması gerekiyordu.
Oğlum, Mehmet, enişteni kovmanın çok geçerli bir açıklaması var değil mi?
Tabii ki var dede.
Söyle biz de öğrenelim o zaman Mehmet Efendi. Başkan sen olabilirsin de bu şirketi de ben kurdum.
Dedeciğim, ya bunun altında çok büyük bir olay var dede. Tabii çok da büyük bir hayal kırıklığı var. Dede, bana birkaç gün daha zaman ver. Sana her şeyi kanıtlarıyla tek tek anlatacağım. Ama o zamana kadar güven bana dede. Olur mu?
Ben sana hep güvendim oğlum.
Burası aranacak. Burası. Burası aranacak.
Tülay kızım, Gülsün odasında mı acaba?
Bur Hayır Mehmet Fikri Bey. Bağdat Caddesi'ndeki mağazaya geçti. Bugün bütün gün orada olacakmış.
Sağ ol kızım. İbrahim'e haber ver, beni almaya ön kapıya gelsin.
Tabii efendim, hemen.